Müslümanlar rüya gibi bir alemde yaşıyor Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti sayesinde. Bu kadar nankör olunur mu ya? Ya ne demek insansız uçak yaptık ya? Yani siyaset yapma diyeceksiniz biliyorum. Ama insaf, siyaset yapmıyorum. Gece gündüz çalışan, hırsız iftirasına uğrayan insanlar var bugün Türkiye'yi idare eden. Ve sabırla mücadele devam ediyorlar. İnsaf ya. Ya ben diyorum eğer gelecek seçimi kazanalım. Biz aya çıkmazsak adımı değiştireceğim. Çıkarız. Ama düşman oyununa geliniyor. Ya biz Türkiye olarak çok ilerledik. Evet, bazı aksaklıklar var. AK Parti birkaç yanlış yapıyor, onların düzelmesi lazım. Bir defa FETÖ damgası yiyen içeride. Böyle şey olur mu ya? Hele şimdi birisi var. Ya Allah izin verirse genel Savunma Bakanı, aman İçişleri Bakanımızla da ordunun başındaki, ya ismi aklıma gelmedi.
Hulusi Akar mı?
Efendim?
Süleyman Soylu.
Yok, Süleyman Soylu Bey'le de diğer askeri komutayla da bu konuyu konuşmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ya çocuğun hiçbir günahı yok. Hiçbir yurtta kalmamış, hiç derslerine girmemiş. Ama düşmanlık için bu FETÖ'cüydü diyen onu içeri attırıyor herhangi bir insan. Bu ne ya? Bu ne biçim hukuk? Bu nasıl? Hukuk yok, tamam. Biliyorum Türkiye'nin hukuku her yerden çalma çırpma, insanlıktan uzak. Yeniden gözden geçirilmesi gereken ama bir türlü anayasayı yapacak kadar AK Parti oy alamadığı için yeni anayasa kuramadı ama yani bu kadar da eşkıyalara kalmamalı anayasa. Yani hukuk daha doğrusu çubuk.